Kürt oyuncu, yönetmen ve senarist Sermiyan Midyat, 2 Aralık 1974 tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Mardin Midyat'ta 1956 ila 1960 yılları arasında belediye başkanlığı görevini yerine getirmiş Zekiye Midyat'ın torunudur. Doğduğu yer Ankara'da 7 sene kalmış, daha sonra ailesi ile birlikte İstanbul'a yerleşmiştir. Babası Adnan Midyat, annesi Nimet Midyat'tır. Serhat ve Evin adında kendinden büyük ve Türkan Rojda adında da küçük kardeşi vardır. 1998 senesinde sınavla girdiği Nöbetçi Tiyatro'da, Ferhan Şensoy, Derya Baykal, Rasim Öztekin ve Tuncel Kurtiz'den tiyatro eğitimi aldı. Sermiyan Midyat, 1993 senesinden 1996 senesine kadar Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde akademik tiyatro eğitimi aldı. 1994 senesinde girdiği İstanbul Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Kimya Bölümünde 3 yıl okuduktan sonra, bu bölümden ayrılarak İşletme Fakültesine geçiş yaptı. Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde oyuncu ve yönetmen yardımcısı olarak çalıştı, daha sonra, Haluk Bilginer ve Zuhal Olcay gibi isimlerle çalıştı. İki ayrı oyunda, oyun atölyesinde oyuncu olarak yer aldı, birçok dizi ve filmde yer alan Midyat, Emret Komutanım dizisinde Arıza Hamza rolüyle büyük beğeni topladı. 2007 senesinde kurduğu Oyunbozan isimli tiyatronun ilk oyunu 9 Ay Son Günü hem yazıp hem de yönetti. Ayrıca Mustafa Ceceli'nin seslendirdiği Limon Çiçekleri ve Özcan Deniz'in seslendirdiği Kalp Yarası şarkılarının şarkı sözleri de Sermiyan Midyat'a aittir. 2010 yılında senaryosunu yazıp yönettiği ve başrolünde oynadığı I Love You adındaki filmi büyük başarı elde etti. 2013 yılının başında vizyona giren Hükümet Kadın adlı sinema filminde senarist, yönetmen ve oyuncu olarak yer aldı. Babaannesi Zekiye Ekmen Midyat'tan etkilenerek senaryosunu yazdığı ve Mardin Midyat'ta çekilen filmin başrollerinde Demet Akbağ bulunuyordu. 2013 yılının da yönetip oynadığı devam filmi Hükümet Kadın 2 ile sevenlerinin karşısına çıktı. 2016 yılında Sermiyan Midyat'ın yönetmenliğini ve senaristliğini üstlendiği absürt bir Hint komedisi olan Bir Baba Hindu adlı sinema filmi seyirciyle buluştu.